Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Bu altıkları diziyle hayran kitlesi büyülemeyi başaran Elçer ve Gülsün çifti sosyal medyada en çok beğenilen çiftler arasında yer alıyor büyük bir hayran kitlesine sahip olan ikilinin birbirleri hakkında yaptıkları her güzel açıklama bir fotoğrafta olay olmaya devam ediyor. Başarılı çiftin yaşadıkları aşk, inancı tam olan hayran kitlesi ikilinin ne zaman birlikte paylaşmış oldukları fotoğraflar görsel yorum ve beğeni yağdırıyor arkadaşlar. ikilinin hayranları ise hamle ve keremden alacakları emeklerini dört gözle bekliyorlar. Bir Birleşmiş Milletler, kadın birbirinin toplumsal cinsiyet eş, e, eşitliği savunucusu olan Kerem, sen ömür Savuncuoğlu güzel bir reportajınıza ait toplumsal eşit ilgili konular Yanı sıra özel hayatlarıyla da ilgili var yer e birlikte Müslüme Çocukluk Kulları hakkında düşüncelerini de dile getirdi arkadaşlar. Anında Kerem Bürsin'de ve Hande Erçel'le ilgili tüm detayları bilmek istiyorsanız bizimiz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.